Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Endrivay. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün siz güzel izleyicilerle beraber çok çılgın, eğlenceli ve aksiyon dolu bir challenge videosuyla karşınızdayım. Bugün klasik challenge yapacağız. Tek başımayız. Bakalım nasıl bir e, video çıkacak, nasıl bir aksiyon dolu eğlence olacak bilmiyorum. E, bu videoda özel şöyle bir şey yapmak istedim. E, tek bir kişiye üç bin beş yüz V P çekilişimiz var, sadece bir kişiye. Yapmanız gereken şeyler de çok basit. Kanala abone olmanız, bildirimleri tüm yapmanız, e, yorumlarda Instagram adınızın ki size ulaşabileyim kazanan kişiye. Şansınızı yükseltmek için de yapmanız gereken şey çok basit. Beni Instagram'dan takip edip bir de Twitch adresimi takip ederseniz e, kazanma oranınızı arttırır. Bilgi dağarcığınızı olsun, bir şey de yok. Hadi o zaman videoya geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar. Demeye bayılmadım. Zaten herkes kilitledi. Sıkıntı yok. Biz de zaten kendimize can basan bir karakter alacaktık. Phoenix alalım.
Yaslan arkana.
Hem kendimize can basarız çünkü full klasik oynayacağımız için cana ihtiyacımız olacak.
Bu iş bende.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar, çekilişe katılmanız çok basit. Sadece kanala abone olmanız, bildirimi tümü yapmanız ve yorumlara Instagram isminizi yazmanız yeterli. Ben zaten aralarından birinizi seçeceğim. Ee, diğeri de dediğim gibi oranınızı arttırmak istiyorsanız dediğim gibi hem beni Twitch'ten takip etmeniz hem de Instagram'dan takip etmeniz sizin oranınızı arttırır. Ee, bu çekilişlerin devamı da gelecek. Gelmeyecek değil. Bugün bir tane vermiş olabilirim ama öteki ay veya ondan sonraki ay daha fazlasını da vermeye çalışacağım inşallah. Elimden geldiğince dağıtmaya çalışacağım. Biz burada yükselirken inşallah elimizden geldiğincesini dağıtmaya çalışacağız. Hızlıca videoya geçelim. Hemen şöyle hızlıca yeteneklerimizi çekelim. Klasiğimizi alalım. Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz falan yerinizdedir. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yani bunlar sizin maksimum alacağınız beş saniyeniz. Aşağıdan kanala abone olup bir tane de like atarsanız çok sevinirim.
Silaha ihtiyacım var.
on saniye bekliyoruz.
Teçhizat lazım.
on saniye bitesiye kadar hemen like, abone, evet tak tak. <laughs>
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ses yok.
Bomba! Ortada düşman görüldü. Yes be!
Gözlere dikkat.
Dolduruyorum. Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Beni sevmem.
Dol
Evet, hızlıca ikinci turla devam ediyoruz. İki tane marşal var. Dikkat.
Sobe!
Çeksin tepeye.
Yakar.
Boş.
Ultim.
Ah be. Bir düş. Ya kolumuz tutmuyor ya. Bu nasıl ya?
Sen benimsin Rey.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Ha beni oradan nasıl vurdun ya? Oy.
Dolduruyorum. Acıdı mı?
Var bir kişi var. Bir kişi şurada. Sesini aldım.
Av başladı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. Çok kötü oynuyorum. Abi şaka mısınız? Alo Spike.
Bomba!
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Git başımdan.
Shit baba shit.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi biraz hareket.
Oye! Canavar geliyor.
Aldım. Gözlere dikkat.
Yapma be. Yapma be. Çok iyiydi.
Taraf değiş.
Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Bam. Bam. Ba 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 bam. Lurk.
A'da düşman görüldü. Kör edecek. Dikenler var. Önemsiz.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Hadi eyvallah. Yakar.
Çok iyisiniz.
Bittiği için şu.
Bam. Bam bam. Mükemmel lurk. Burada lurk yemezler büyük ihtimalle.
Bomba dostum yolda.
Ama yiyebilirler. Deneyelim. Denemeden bilemeyiz.
Gözlere dikkat. Ah. Dikkat.
Spike B'de düştü.
Yapma be. Evet, son, bir önceki tur birazcık boka basmış olabiliriz. Saros. Guardian'a karşı klasiyiz.
Arkandayım.
Ve başka challenge'lar yapmamı istiyorsanız silah seçebilirsiniz. Şu silahla oyna, bu silahla oyna diye.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bütün silahları denerik. Oo. Ucundan, ucun, ucundan kurtuldum bu arada.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
bir vs dört clash alırım.
Yakar. Of rezillik. Yakar. Çim hazır.
Yapma be, çok iyi ilerledim, çok iyi ilerledim.
M V P'leri ben.
Onu da alsaydım var ya. Var.
Mıhladım. Ultim hazır.
Giriyorum.
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Gözlere dikkat. Dikkat.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
yedi kill mükemmel clashlar kaçtı ama olsun.
Hadi be. Daha yeni ısınıyordum.
Sağlık olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.